Merhaba Bayan Püskül.
Merhaba Nenocuğum.
Hazır mısın? Seninle Ankara'ya gidiyoruz.
Uçakla mı, otobüsle mi? İstanbul'dan uçakla gidersek bir saat sürüyor. Otobüsle gidersek beş saat sürüyor. Bence uçakla gidelim. Temiz hava alırız.
İki yolculuk da eğlenceli olur. Bakalım Ankara ilimiz hakkında neler biliyorsun?
on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında başkent ilan edilmiş. Türkiye'nin başkenti ve en kalabalık ikinci şehirdir. beş milyon yedi yüz yirmi üç milyara yakın insan yaşamaktadır. İç Anadolu bölgesinde yer alıyor. Toplam yirmi beş ilçesi var. Trafik plakası sıfır altı, telefon alan kodu da üç yüz on iki.
Aferin sana Bayan Püskül.
Aferin bana. Nenocuğum, Ankara'ya gidiyoruz ya.
Evet.
Yaz da geldi. Denize de gider miyiz?
Gidemeyiz Bayan Püskül.
Neden? Yoksa sen yüzmeyi sevmiyor musun?
Hayır Bayan Püskül. Yüzmeyi çok seviyorum. Fakat Ankara'da deniz yok ki. Sadece Ankara'da değil, birçok ilimizde deniz yok. Anladın mı?
Hı hı.
Peki Bayan Püskül, Ankara'ya gittiğimizde nereleri gezmeliyiz?
Oho! O kadar çok gezilecek yer var ki. Say say bitmez.
Nereleri mesela?
Anıtkabir. Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk için yapılan anıt mezardır. Aslanlı yoldan giriş yaparak Anıtkabir'de karşınıza çıkacak her bir kule farklı ulusal değerleri temsil edecek şekilde tasarlanmış. Yolun sonunda tören meydanında Atatürk ve Türk Devrimi Kütüphanesi, Anıtkabir Atatürk Müzesi, Sanat Galerisi ile İsmet İnönü'nün mezar alanı bulunuyor.
Aferin sana.
Ankara Kalesi. Ankara Kalesi'ne çıkıp Ankara'yı kocaman izleyebiliriz oradan. Kafeler ve hediyelik eşya dükkanlarıyla çevrili kale, manzarası dışında tarih kokan sokaklarındaki yapılarla da gezginlerden ilgi görüyor.
Kızılay Meydanı.
Ha, Kızılay Meydanı Ankara'nın kalbidir orası.
Hamamönü Mahallesi.
Hmm, Ankara'nın ilk yerleşim yerlerinden biri olan ve Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı yazdığı evin olduğu yer.
Anadolu Medeniyetler Müzesi.
Türkiye'nin ve dünyanın en önemli arkeoloji müzeleri arasında yer alıyor.
Aferin sana Bayan Püskül.
Aferin bana.
Devam edelim mi?
Hı hı.
Estergon Kalesi.
Türk tarihi ve kültürünün yaşatılması için yaptırılan Estergon Kalesi ismini Macaristan'da bulunan Estergon Kalesi'nden almıştır. yirmi dokuz Mayıs iki bin beş yılında hizmete sunulan Estergon Kalesi'nin içinde müze ve Türk tarihinin kültürünü yansıtan eserler sergileniyor.
Aqua Vega Akvaryum.
Avrupa'nın en iyi ikinci akvaryumu. yirmi dört farklı akvaryumda on iki bin deniz canlısı yaşıyor. Köpek balıkları, palyaço balıkları, yüzlerce çeşit balık var. Sadece balıklar değil, yılan var, kertenkele var, ne ararsan var. Çok büyük bir akvaryum. Gez gez bitmez.
Harikalar Diyarı Parkı.
Avrupa'nın en büyük parkları arasında yer alıyor. Birçok masal kahramanları var. Devler, cüceler, cadılar ve prensesler. Spor sahaları, çok büyük amfi sahnesi olan eğlence parkı.
Mogan Gölü.
Çok güzel ve çok büyük eğlence ve dinlenme parkı. Mogan Gölü'ne gidip yemek yiyebilirsin, spor yapabilirsin, parkları var. Git kafanı dinle. Oh mis!
Elma Dağı Kayak Merkezi.
Kışın kar kalınlığı altmış santimetreye kadar yükseliyor. Her yıl milyonlarca insana ev sahipliği yapıyor. Kışın gidip bol bol kayabiliriz.
Oyuncak Müzesi.
Ben buraya gitmek istiyorum. Türkiye'nin ilk oyuncak müzesi. Tüm dünyada toplanan iki bin çeşit, belki daha fazla oyuncağın olduğu kocaman bir müze. <sighs> Yoruldum.
Benim devam etmemi ister misin?
Hı hı.
Rahmi Koç Müzesi, Augustus Tapınağı, Roma Hamamı, Kurtuluş Savaşı Müzesi, Ulucanlar Cezaevi Müzesi, Tabiat Tarihi Müzesi.
Nenocuğum, bitince beni uyandırır mısın?
Bayan Püskül, Bayan Püskül.
Bitti mi? Kaç saat uyudum?
Üç saniye. Ne oldu?
Güldüm.
Pardon, senin böyle güldüğünü hep unutuyorum. Ankara gezimize devam edelim mi?
Ben acıktım. Yemekler hakkında konuşalım.
Peki. doksan üç çeşit yöresel yemek, tatlı ve içecekleriyle Ankara ili, Gaziantep ve Elazığ'dan sonra üçüncü en zengin mutfağa sahiptir. Tutmaç ve miyane gibi çorbalar, çubuk turşusu, Ankara tavası, alabörtme, pıt pıt pilavı, bucirim köftesi, öllüğün körü, karga beyni.
Nenocuğum, say say bitmez. Bunların hepsini yersem çok kilo alırım. Hey maşallah.
Ankara kedisi, Ankara tavşanı ve Ankara keçisi sadece Ankara şehrinde bulunan ve yaşayan hayvanlardır.
Ay çok tatlılar. Ben bunlarla ne güzel oynardım Ankara havasıyla. O yandan yandan gel pisi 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 pisi.
Güzel, biraz da müzikten bahsedelim.
Ankara yöresinin geleneksel halk müziğinin başlıca telli çalgısı bağlama. Nefesli çalgıları düdük ve kaval. Vurmalı çalgıları da davul ve deftir. Oyun havaları ise zeybek ve düz oyunlar. Hepsi saz eşliğinde ve grup halinde oynanır. Bu oyunların en meşhurları misket, oh, oh, fidayda, fidayda da Ankara'nın fidayda. Aman beş yüz altın yedim. Oh, mor koyun, amanın mor koyun, meler gelir. Amanın mor koyun, me, Gelin. Aman aman aman. Yandım şeker. Yandım şeker olan. Aman şeker olan. Anasına darılmış.
Oh Bayan Püskül, neşene de diyecek yok. O zaman sana on, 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 tam yüz puan veriyorum.
Yaşasın. Ben de sana on, on, on tam beş yüz puan veriyorum.
Nasıl? Ankara'yı sevdin mi?
Evet, çok sevdim.
Peki haftaya nereye gitmek istersin?
Ankara'ya gitmek istiyorum.
Bayan Püskül, bugün Ankara'dayız zaten.
Evet, olsun. Yine gidelim. Daha gezmediğimiz çok yer var.
Haklısın. Fakat biz arkadaşlarımıza şehirleri anlatan bir videodayız.
Çok komik ya. Nasıl unuttum? O zaman haftaya hmm, İzmir'e gidelim.
Güzel. O zaman haftaya İzmir'deyiz.
Şey, İzmir'de deniz var mı?